Herkese merhaba arkadaşlar ben Leil ee, size bir duyuru yapacağım arkadaşlar tekrardan bir duyuru yapacağım e, kuzenimle birlikte kullanacağım bu kanalı kuzenimle birlikte video çekeceğim kanalımla yani bu kanalla kuzenimle video çekeceğim e, ondan gelecek artık videolar çok bunda da kasıyor bu videolarda kasıyor bu programdan da çektiğimde kasıyor o yüzden onda da mı bize var onda kasmıyor. Ee, onun kanalının linkini aşağıya koyacağım arkadaşlar. Bir de oradan video gelecek. Ee, yani kanalının linkini aşağıya koyacağım derken onunla birlikte video çekeceğiz. Şeyi yapacağım. Neydi unuttum bak. Yani o videosunu açacak birlikte oynamış olacağız. Bu kadar arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadardı. Bir de video programları falan biliyorsanız lütfen söyleyin. Yani çok ihtiyacım var. Neyse arkadaşlar bu kadar. Diğer bölümde görüşmek üzere ve bay bay.